Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Hepinizle beraber yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, şimdi ee, şunu kapatacağım da tekrar devam et. Arkadaşlar yanıma bir arkadaşımı çağıracağım. İsmini söyleyeceğim birazdan. Evet. Adı Rüzgar arkadaşlar. Sınıf arkadaşım. Ee, onunla maça gireceğiz şimdi birazdan. Hadi ya, çevrim dışı oldu. Arkadaşlar bu arada e, El Primo'nun aksesuarını çıkardım. E, okuyabilirsiniz böyle. El Primo ulaşabildiği en yakın düşmanı yakalar ve tepe takla döndürür. Maç başında kullanım hakkı üç. Hepsinin kullanım hakkı üç galiba. Hepsine bakmadım ama birkaç tanesine baktım. Arkadaşlar sporcu bulu almamıza çok az kaldı. Ee, arkadaşlar çok pardon ya. Aa, ben bunu almıştım ya. Arkadaşlar çok ama çok özür dilerim. Pardon. Almışım, çıkar yanlışlıkla çıkartmışım dedim. Neyse arkadaşlar bir yüz ya da iki yüz alırsak şunu alacağım. Bence güzel bir kostüm sporcu bul. Normal. Evet. Çift hesaplaşmaya gireceğiz. Yok, bu kalsın böyle. Heh. Hazırı verelim arkadaşlar. Bu arada arkadaşımızın is- ismi Rüzgar arkadaşlar. Sınıf arkadaşım. Neyse. Çok uzatmadan şuradan kutuları kıralım. Bu da çok hızlı kutu kırıyor ya. Allah, Leon var orada bir. Çok yaklaşmak istemiyorum arkadaşlar. Bu arada ya oraya gitmeseydin neyse. Ee, şuradan bana Allah ateş ederler diye korktum. Ve ettiler de. Yani vurur. Allah vurma. Vurma vurma. Geber geber geber. Allah ne yaptım?
Kostümü, aksesuarı var herhalde. Bir şey yaptı o Brock da. Aksesuarına bakmadım. Ultisi bunun sinir bozucu. Yapma, gitme. Ay ay ay, öldü. Öf. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Gittim. Yalnız şu an çok bağırdım galiba. Ses nasıl? Yalnız Bull'la acayip fazla düşüyorum. Ben Bull'u almayacağım. Nita alacağım. Nita ile sohbette ne var? Ha, bir şey yok. Aa, onun da şeyi vardı. Kos, aksesuarı, kostüm diyorum. Ben Daryl alacağım. Hazır. Ya inşallah. Abi ya çok kötü bir şey oldu. Ben e, size El Primo'nun aksesuarını çıkardım dedim ya yanlışlıkla. Aslında almıştım ve Allah öldü. Aa, ben öldürmüşüm. O Rüzgar öldürdü sandım. Rüzgar Pro öldürdü. <gasps> Hayır. Robo Spike. Ay, Robo Spike diyorum ya. Normal Spike ya. Allah. Öldürme. Öldürme. Öldürme lütfen. Lütfen öldürme. Allah, biliyorlar benim nerede olduğumu. Ya ölme, ölme, ölme. Ölme. Aa! O öldü. Aa! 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 Ay! Allah. Arkadaşlar çok varmış olabilir. Ya çok merak ediyorum. Videoda sesim nasıl çıkacak? Kesin çok garip çıkacaktır. Yalnız kupa düşmekten sinirim bozuldu. Düşük bir karakter alayım da. Bunu on beş rütbe yaparsak sekiz biti. Güzel olacak çünkü e, arkadaşlar sporcu bulu alacağız. Ben o kostümü gerçekten seviyorum. Aslında ben bin beş yüz mega kutuya iki tane alabiliyor muyumdur? iki bin beş yüz. iki bin beş yüz yetmiş daha doğrusu. Ee, bin beş yüz aldık. bin kalıyor.
bin ya da bin beş yüz falan. Dur. yirmi beş bin miydi? Abi Jackie var. Her neyse şu an hesap yapamayacağım ya. Kafamı oyuna veremiyorum hesap yapınca. Yalnız arkadaşlar çoğu kişiye daha yeni geldi Jackie oyuna. Çoğu kişiye Jackie çıkmış. Allah beni vuracak. Aa, öldüm. Aa, çok garip bağırdım. Aa. Ya dördüncü sırada sekiz bitle bir eksi iki yiyoruz. Nasıl kupa kasacağım? Eh.
Bullet storm! Time for trouble.
Benim
My mind is clear. We must fight for peace.
benim yıldız puanına ihtiyacım var. Bugün on beş rütbe yapacağım bir şeyi. Bugün bir tane en az zaten bir karakteri yapsam yeter benim için ya.
We must fight for peace.
Bugün bir karakteri on beş rütbe ya da üzeri yapsam yeter. Bula, o sporcu bulu alacağım. Daha doğrusu defans oyuncusu bul galiba. Şunu da alalım. Heh. Max geliyor. Korkuttu beni o. Max, beleşe verdiğin için teşekkürler. Aa, öldü. Hayır, hayır, öl, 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 öl. Hayır, ölüyorum. Ölüyorum. Allah. Arkadaşlar çok bağırdım. Şunun sesini bir kısacağım. Bağırmamdan oyunun sesi duyulmuyordur ya. Bu kadar düşmek ne ya? Çok sinirim bozuk. Ha, sekiz bit aldım. Aa, benimki de iki seviyor. Rüzgar'ınki de. Colt alacağım ya. Colt alayım. Colt alayım. Ya ama Colt'la da. Neyse, kupa kasmak için Colt alacağım. Arkadaşlar birazdan ee, ayrılacağım takımdan. Şu bin beş ay bin beş yüz diyorum ya. Yalnız iki bin beş yüz arkadaşlar. iki bin beş yüz. Bu arada kapı kapanma sesi geldi mi? Umursamayın onu. Her neyse. iki bin beş yüzden bin beş yüz çıktı. Evet ya. Mega kutuyu yetiyor ama iki bin beşten ay iki bin beş yüzden bin beş yüz. O iki bin beş yüz istiyor zaten sporcu bu. Yani hesaplamaya neden hesap yaptım? Herhalde farklı bir şey için hesap yaptım ben. <gasps> Takım arkadaşımı öldürdüler sandım ya.
Allah sekiz bit aldı. Beni öldürürler diye orada almamıştım ama vallahi arkadaşım da öldü. Dediğim gibi oldu. Her neyse. Arkadaşlar burada saklanacağız. Burada saklanacağız. Ya saklanmayacağız. Aa öl. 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 Hayır. Bari çok az ver. Artı bir verdi ya. Allah'ım al, artı bir verdi. Çok gıcıksın ya. Dynamike alıyorum. Dynamike. Dynamike hızlı kutu kırıyor. Bir de fazla vuruyor ama hazır hazır. En azından artı bir ile beş bin dört yüz elli yaptık. Ya bu haritada eskiden güzel kasardım ya. Herhalde team olduğum için şu an kasamıyorum. Normalde hesaplaşmayı... Gidin. Ölün. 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 Aa. Don. Abi. Onları öldürmek için, sırf onları öldürmek için canımı verdim. Abi onu öldürseydin. Neyse. Şu kutuları. Ah. Heh, çok güzel. Tam vaktinde geldim. Allah. Şu kutuyu almaktan korkuyorum. Allah, yanlışlıkla attım. Yanlışlıkla attım ve o üç bin yetmiş iki vuruyoruz. Bir kutu daha buldum. Vallahi millet hiç kutuları ellememiş. Oo çok güzel. İlk defa birinci olacağız bugün. Takım halinde galiba. Evet ilk defa. Veya videoda ilk defa. Of, ben buraya girdiğimde Dynamike'la kaç vururum? Aslında ortaya atsaydım iyi olurdu. Burada şimdi zehir gelecek, gidecek. Yani ölecek bu taret de. Neyse önemli değil. Zaten çok yükümüz var yani. O olmadan kazanırız. Aa oradalar mı? Oradalar. Oradalar, oradalar. O ben öldür. Rüzgar öldürmedi mi? Rüzgar Pro öldürdü galiba ama benim öldürdüğümü yazdı. Yani ben öldürdüm yazdı. Ama Rüzgar Pro öldürdü diye gördüm ben. Neyse çok takmayalım. Evet ilk defa birinci olduk. Tabii bu videoda. Bugün ben bunun dışında birinci oda oldum.
yüz. Aa arkadaşlar bu arada e, şampiyonluk maçında en fazla altı kez birinci yani kazanabilmişim. Bu arada e, şampiyonalık değil de P S G Cup, P S G Cup mı? Öyle bir şey işte. Okunuşunu tam bilmiyorum ama böyle bir şey geliyor. E, çıktın mı sen kulüpten? Heh. Ya, çıkmış galiba. Yanlışlıkla çıktı galiba. Her neyse. Arkadaşlar şimdi benim Dynamike'ın e, on beş rütbeye ne kadar kalmış? üç yüz doluyor, az kalmış. Ama tabii kupa düşmezsek. Kupa düşmezsek iyi olur. Birinci olabilirsek şu an yapacağımız tüm maçlarda İnşallah olalım. Sporcu Bull'u videoda alabilirim ama videoda alamayabilirim. Çok uzun olmasını istemiyorum. on üç dakika geçmiş şimdiden. Şu kutuları da hızlıca kıralım. Diğerleri geliyor sonra enerjilerimizi çalıyor. Ve en sinir olduğum şeylerden biri bu oyundaki. Enerjinin çalınması. Tabii ben de bazen çalıyorum. Ama insan kendine yapıldığında sinir bozuluyor. Evet, itiraf edeyim, bazen ben de yapıyorum. Zaten dedim ya internet bağlantısı gitti herhalde, kapı kapalı. Annemlerin sesi gelmesin diye kapattım. Ondan mı yok? Bu kadar internet yok. Daha doğrusu ondan mı? Şöyle şöyle. Abi ne kadar vurdum, hemen şeyi bitti. Canı. Heh, öldü o Piper. Takım arkadaşını öldürürsek o takım bir daha gelemez. Yani game over olur o takım. Orada mısın? İnternet olmasa şu an çok güzel olacaktı. Ay internet olsa. İnternet olsa. İnternet olsa. Hayır. Ayrıldık. Abi ben. He Rüzgar öl. Rüzgar Pro. Heh. Buradan daha fazla hasar vurabilirim. Ki vurmama gerek kalmadan Jackie tarafından öldürüldük. Yalnız Jackie bu kadar herkese hemen çıkmış ya. O, arkadaşlar bu arada kulübümüzün adı. üç kişi, aslında daha önceden yedi kişi vardı ama çıktılar. Neyse ben kulüp tanıtması yapmıyorum. Ama adı Brawler takım yine. İster katılın ister katılmayın. Aslında tanıtırmış gibi yaptım ama.
Her neyse tanıtmış, tanıtıyorum. Evet, ben bazen tanıtıyorum diyelim. Zaten ilk defa videomda klan tanıttım. Zaten ben bu klanı da ee, yani bu klandan çıkacağım kısa süre sonra başka bir şey kurarım. Ya da başka bir klana katılırım. Bu ne ya arkadaş? Her neyse. Tamam. Tamam. Neden iki kez tamam dedim bilmiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar Dynamike'le beraber birinci e, sporcu bulu almaya gidelim. Arkadaşlar ben durdurayım çünkü bu sporcu bulu almamız için yani çok dakika geçecek. Uzun olmasını istemiyorum. Zamanınız çok gitmesin diye durduracağım. Maçları geçeceğim. Sporcu bulu alıp bir maç atarız. Sonra videoyu e, kapatırım. Evet. E, birazdan geleceğim arkadaşlar. Şuradan durak. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar iki bin beş yüz yetmiş yıldız puanıyla defans oyuncusu Bull'u, sporcu Bull demişim arkadaşlar, özür dilerim. Defans oyuncusu bulmuş. Defans oyuncusu Bull'u alıyorum. Evet, defans oyuncusu Bull'umuz döne döne geldi. yetmiş yıldız puanımız kaldı ya. Çok az. Neyse. E, hayırlı uğurlu olsun. Yeni sporcu bulumuz. Sporcu. Şuradan sporcu bulu alalım. Ve bir maç atalım. Sonra videoyu sonlandıralım. Çünkü arkadaşlar e, çok uzun olmasını istemiyorum. Muhtemelen on sekiz ya da on dokuz dakika olacak. Daha önceki videomdan daha uzun olacak. Hayır. Öldürdü. Abi normal bu sanki kostüm daha kötüymüş gibi. Öf, eksi altı yedik. Arkadaşlar ee, son maç yenilirsek bir daha atacağım. Artık şu videoları uzun yapma huyumdan vazgeçtim. Huy değil de uzun yapmamaya çalışacağım ama uzun oluyor. Ama yapmamaya çalışacağım artık. Çok detaya girmeyeceğim artık.
Abi her yer Shelly ya. Bir tek bu bul ben miyim? Yok, bir tek bul ben değilmiş. Daha doğrusu bir tek bul benim galiba. Bo var ama Allah, Shelly beni gördü. Ya defans oyuncusu bul çok güzel Allah'ım. Öldü abi ya, Shelly aldı. Ve çok korkuyorum, her yerde Shelly falan var. Öleceğim gibi kıstırıldım. Aa, öldürme. Ölüyorum. Abicim ya, nasıl bir şey, altıncı oldum. Yedi mi? Yedinci olmuşum ya. Neyse arkadaşlar. E, ben videomu burada sonlandırıyorum. Ya da bir maç daha atalım arkadaşlar. Ne düşünüyorsunuz? Bir elmas kapmaca oynayalım mı? Evet, bir elmas kapmaca olursa iyi olur.
No, I'm in charge.
Benim altınım azardı. Ay. Bir... Hayır, ölüyorum. Allah'ım ya. Atıcılar çok gıcık. Gerçekten de gıcıklar gerçekten. Ah, ah işte öyle. Öl! Sporcu bul, sporcu bulun silahını görürsün böyle. Böyle sporcu bulun silahını Allah ben alaydım ya. Bak ölme, senin yanındayım, alırım enerjileri. Elmasları alırım ya. Allah! Aa, öldü ya. İşte bu. Arkadaşlar şimdi ölmeyeceğiz. Üf. Efso kurtuldum. Arkadaşlar ölmeyin. Rıza, Allah rızası için ölmeyin. Git. Ölmeyin abi.
İşte bu. En azından bunda kazandık. Artı sekiz aldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinizle bera- e, beraber bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, kanala abone olmadıysanız e, ol, ol, olun yani. Ee, ama isterseniz olun yani. Sizin seçeneğiniz abone olmak. Ama eğer istiyorsanız mutlaka unutmayın. Like atmak istiyorsanız atabilirsiniz. Ama yeter ki unutmayın. Benim için yeter. Hoşça kalın.